Kuru, ikinci derece eşitsizlik konusu. Ne yapıyorduk? İkinci derece eşitsizlik konusunun kuru olmasının sebebi şudur. Normalde eşitsizliklerden bildiğin üzere x bölü üçte bölüm olan üçü çarpım olarak atabilir. Pozitifle çarptığım için işareti aynı bırakırdın. Bölü olan eksi üçü de atabilir. Eksiyle çarptığın için aradaki işareti ters döndürürdün. Aşağıda böyle x varsa x'i atamazsın. Çünkü x'in işaretini bilmiyorsun. Bilmediğin için öbür tarafa atamazsın. Bu durumda ne yaparız? Eşitsizlik sistemleri kurallarını uygularız. Kurallar önce bir tarafı sıfır bırak der ki sıfır. Çarpım halinde yazar. Hepsi çarpım ve bölüm halinde. Sonra hepsini sıfıra eşitleyerek kök bul der. Aldım bunu sıfıra eşitledim. Eksi dörde bir dedim. dört ve eksi bir. Bunu sıfıra eşitledim. Buradan iki. Bunu sıfıra eşitledim. Buradan eksi beştir. Arada eşitlik varsa üstten bulduğum kökler dahil köklerdir. Ki eşitlik olduğu için. Eşitlik olmasaydı hiçbiri dahil olmazdı. Eşitlik olsun ya da olmasın alttan bulduğum kökler dahil değildir.
Olmayacak.
Tablomu yerleştirdim. Eksi beş, eksi bir, iki, dört diye. Dahil olanların içi dolu, dahil olmayanların içi boş ya da hiç göstermedim. Hangi işaretle başlayacağımı her çarpan ya da bölenin önündeki işaret, yani derecesi en büyük olan işareti artı. Bölü burada eksinin önünde eksi, burada eksinin önünde artı, artı bölü eksiden eksi.
Eksi yaptı. Eksi.
En sağdan eksi artı eksi artı eksi artı dedim. İstenen büyüktür sıfır dediği için artıları karaladım.
Büyük olanları aldık.
Çözüm kümem. Eksi beş dahil değil. Eksi bir dahil olduğu için köşeli birleşim. iki dahil değil. dört dahil olmak üzere diye belirtilir. Çift kök nedir? Bir kökten iki tane, dört tane, altı tane yani çift adette buluyorsan çift köktür. Ya da bir sayının mutlak değerini sıfıra eşitlediğinde bulduğun kök de çift köktür. İşaret belirlerken x'in önünde eksi olsa bile mutlak değerden ötürü artı almalısın. Bir sayının çift kuvvetini sıfıra eşitleyerek bulduğun kök de çift köktür. İşaret belirlerken önünde eksi olsa bile gene artı almalısın. Örneğin alttaki soruyu çözerken mutlak değeri sıfıra eşitledim. Eksi üç buldum. Çift köktür mutlaktan elde ettiğim için. Bunu sıfıra eşitledim. Eksi iki buldum. Normal kök. Üstü çift sıfıra eşitledim. yedi buldum.
yedi oldu. Çift kök.
Çift köktür. Tabloda yerleştirdim. Çift kökler çift yuvarlakla gösterilir. Alt alta.
Çift köklerde işaret değişikliği olmaz. Yani bakıyorum artı, önünde eksi olsa bile mutlak değer olduğu için, burada artı olduğu için artı, bölü önünde eksi olsa bile çift kuvvet olduğu için artı, en sağdan artı.
Eksi artı yaptığı için artıyla başlıyor.
Çift kök gördüğümde işaret aynı kalır. Çift kökte işaret aynı kalır. E, çift kökte, pardon, çift kökte burada işaret aynı kalır, burada değişiyor.
Allah.
İstenen sıfırdan ufak ya da eşit olduğu için. Yani negatifleri istiyor. O halde çözüm kümem eksi sonsuzdan eksi ikiye birleşim eksi ikiden ikiye ya da eksi sonsuzdan ikiye kadar ama eksi iki hariç diye tanımlanacaktır.
Hariç.
Eşitsizlik sisteminde birden fazla eşitsizlik var ise ayrı ayrı çözülür, aynı tabloda yapılacaktır. Örneğin bunu ve bunu sağlayan sistem nedir? Buna birinci, buna ikinci sistem diyelim. Birinciyi sıfır eşitleyip kökleri buldum. İkincideki ifadeleri sıfır eşitleyip kökleri buldum. Birinci denklem, ikinci denklem diye yazdım. Tüm kökleri yazdım. Birincinin köklerini birincide, ikincinin köklerini ikincide belirttim. Ortak çözümde hepsinin uzantısını aldım. Birincide eşitlik olduğu için bulduğum kökler dahil diyen sağdan artı, eksi artı diye koydum. İstenen sıfırdan ufak negatifleri taraladım. İkinciyi eksi artı eksi diye başladım. İstenen pozitif yani sıfırdan büyük artılardır. İkisinin de taralandığı bölge.
Eksi bir ile üç sadece.
Eksi bir dahil çünkü burada dahil, altı zaten içinde. Üç dahil değil çünkü burada dahil değil diye çözüm kümem belirlenecektir derim. Problem?